dokuzuncu Aydın Uluslararası Gıda Tarım ve Hayvancılık Fuarı'nda Tireli firma Tosun Tarım Makinelerindeyiz. Yanımda Ali Tosun var. Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Ali Bey, fuar nasıl geçiyor?
Ee, yani fuar e, biraz ekonomik durumlardan dolayı, piyasanın kötü olmasından e, dolayı, fiyatların e, maalesef e, yükselmesinden e, dolayı eski fuarlar gibi değil ama tabii her fuarın faydası oluyor bize mutlaka. Ee, biz de burada müşterilerimize ilgilenmeye çalışıyoruz yani olabildiğince.
Evet, biraz Tosun Tarım Makinelerini tanıyalım. Şirket ne zaman kuruldu, neler yapıyoruz?
Ee, Tosun Tarım Makineleri bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında kuruldu. Ee, yani Türkiye'de ilk silaj makinesi, ot silaj makinesi, mısır silaj makinesi, yem karma makineleri, yani bunun gibi pek çok ürünün imalatını e, Türkiye'de ilk gerçekleştiren bir firma. Yani şu anda yem karma makineleri, o, ot toplama dağıtma e, tırmığı dediğimiz model, yeni model. Türkiye'de şu an e, yeni yapılan model, e, sadece bizde var üretim olarak. E, onu tanıtmaya çalışıyoruz. E, katı gübre dağıtma römorku, sıvı gübre dağıtma römorkları, silaj paketleme makineleri. Ya bu tarz ürünlerin üretimlerine, e, üretime devam eden firma Tosun Tarım.
Tosun Tarım makinesini tercih eden üreticilere siz ödemede ne gibi kolaylıklar sağlıyorsunuz?
Ee, yani biz ödemede elimizden geleni her zaman yapmaya çalışıyoruz. Zaten, e, çiftçilerimizin imkanları kısıtlı. Ve bu imkanlara göre biz elimizden geldiğince ödemelerde yardımcı olmaya, çözümler sunmaya çalışıyoruz kendilerine. Ama tabii, e, yani devletin sağladığı imkanlar var. Onlar bizden, bizim sağladığımız imkanlardan daha iyi, e, muhakkak. Ziraat Bankası'nın sağladığı krediler var özellikle. E, bu kredilerle çiftçilerimiz düşük faizlerle, uzun vadelerle, e, ürünleri satın alabiliyorlar. E, buraya biz, e, yem karma makinelerimizi getirdik. Aynı zamanda ot toplama, dağıtma, Halebop dediğimiz, e, ürünümüz, e, onu getirdik buraya. E, bizim ana ürün grubumuz zaten yem karma makinelerinden oluşuyor. Yani hem dikey modeller, yatay mo-, modellerimiz var. Çekilir tip, sabit tip modellerimiz var. E, bir buçuk metreküpten, e, elli metreküpe kadar yaptığımız ürünler var. Yani çok geniş bir bant aralığında yani bu ürünleri üretiyoruz. E, Halebop dediğimiz ürün, e, yaklaşık üç senedir imalatını yaptığımız bir ürün. E, yani inan-, iyi, iyi bir sayıda da satmayı başardık. Yani alan herkesten, e, önemli dönüşler aldık. E, memnuniyet, e, gerçekten var. E, bu da bizi sevindiriyor, mutlu eden bir durum. Daha da yaygınlaşacağına inanıyoruz biz bunun, e, önümüzdeki dönemlerde. E, Halebop'un şöyle avantajları var. Yani piyasada olan makineler ya toplama yapı-, yapıyor ya da dağıtma yapıyor. İkisini bir arada yapabilen makine yoktu. E, biz de zaten hem maliyet açısından bir sıkıntı, hem toplama hem dağıtma makinesi almak. Biz de tek bir makine yapıp bu, e, satın alma maliyetini en azından düşüren bir model yapmış olduk.
E, aynı zamanda bunun çok fazla da artıları var. E, şanzıman olarak çok daha dayanıklı, kapasite olarak e, günde yaklaşık e, iki yüz elli üç yüz dönüme kadar yer yapabiliyorsunuz. Yani helikopterle bu çok daha düşük bir rakam. Bu tarz avantajları var. E, bunu getirdik. Bunu tanıtmaya çalışıyoruz şu an. E, yem karmalı makinelerimiz zaten e, çiftçilerimiz biliyor genel olarak. Bir Tosun Tarım gerçekten hani hayvancılık alanında, hayvancılıkla uğraşan insanlar bizi tanıyorlar. E, makinalarımızı da biliyorlar. Yani e, yatay makinalarımız kısa sürede yemi karıştırır. Kıyım kalitesi çok iyidir. Düşük traktör gücüyle çalışır. E, mazot olarak düşük sarfiyatla, düşük mazotla e, kısa zamanda yeminizi hazırlayabilirsiniz. Aynı zamanda dikey modellerimiz de var. Bunları da dünya standartlarında üretiyoruz. Bu modellerimizi getirdik. E, şimdilik bunlar var sadece yani.
Türkiye'de tarım makineleri alanında ilklerin öncüsü Tosun Tarım Makinelerinin sektördeki hedefi nedir?
E, yani sektörümüzdeki e, hedefimiz tabii e, yani daha yeni ürünlerle, daha inovatif ürünleri e, üretip bunlarla e, bunları çiftçilerimizle tanıştırmayı hedefliyoruz. Yani yeni yaptığımız birkaç ürün var. İzmir Fuarı'nda da e, yaklaşık üç tane ürünümüz olacak. İlk defa e, yaptığımız bu ürünleri fuara koyacağız. E, bunlardan en, en önemlisi de e, otomatik yem hazırlama sistemlerine şimdi başladık. E, yemin yüklemesini tamamen otomatik yapıyor makineler. E, otomasyon zaten rasyonu otomasyonu, otomasyona giriyorsunuz. E, otomasyon sayesinde e, tartılarla bu e, yemleri yem karma makinesine sistem aktarıyor. E, böylelikle e, rasyon stabil oluyor. Her gün farklı bir rasyon vermemiş oluyorsunuz. İşçilik minimuma iniyor. E, verimlilik artıyor. E, bu sistemleri tanıtmak istiyoruz. Şimdiki hedefimiz bu kısa vadede.
Tarım makinelerinin kullanımında biraz daha böyle insansız tarım makinelerine doğru gidiliyor galiba, değil mi?
Evet, evet. Aynen öyle. Çünkü e, hayvancılığın en büyük problemlerinden bir tanesi e, işçi bulmak şu an. E, çiftçi, çiftliklerde zaten biliyorsunuz e, çoğu çiftçimiz de hani Türk çalışan yerine bulamıyorlar zaten. E, Suriyeli, Afgan çalışanlar buluyorlar. E, hatta onlar bile şu an durmak istemiyorlar. Farklı sektörlere kayıyor, farklı ülkelere gidiyorlar. Yani çok büyük bir problem e, şu an eleman bulmak. Ondan dolayı otomasyonun çok büyük önemi var. E, ya kısa bir dönem içinde de eğer tabii ekonomi de buna el verirse e, tüm çiftlikler buna dönmek isteyecektir diye düşünüyoruz biz otomasyona. E, çok fazla uzun bir zaman alacağını düşünmüyoruz yani bunu.
Biz bize yaptığınız açıklamalar için teşekkür ediyoruz. Son olarak eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
E, ya biz de teşekkür ederiz e, bizimle röportaj yaptığınız için. E, eklemek istediğim şey iyi temenniler ülkemiz için, e, tüm çiftçilerimiz için iyi temenniler dileriz. Umarım e, güzel günler e, bizi bulur yani en yakın zamanda. Daha rahat, e, daha böyle huzurlu bir şekilde e, tarım, hayvancılık yapabilir ülkemiz. Umuyoruz.